Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız görmüş olduğunuz gibi Fiat'ın 500X serisi. Aracın orijinal Uconnect sistemine geri görüş kamerası ilave ettik. Orijinal olarak çalışmakta. R'ye alıyorum. Geri vitesi aldığım itibaren kamera devreye giriyor. Görmüş olduğunuz gibi çizgili bir kameramız var. Tampon uçları burada gözüküyor. Tabii dükkanın içine kadar da gözükmesi normal. Yani görüş açısından bahsediyorum. Görüş açısı gayet iyi. Şu şekilde geldiğimde zaten el freni boşaltayım. Çok rahat olarak kullanabilirsiniz. R'ye aldığımda zaten direkt gidiyor. Yine R'ye alıyorum. Şu an çalışmakta. Park pozisyonu aldığım zaman da aracın orijinal ekranına geri dönüyor. Bunu aracın orijinal sistemine ilave ettik. Herhangi bir delme, kesme, biçme, deformasyon vermeden araca uyguladık. Fiat 500X araca geri görüş kamerası. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.